Rose. I walk in the corner with the body screaming dog. Never saw the back, but looking like Pablo.
Herkese merhaba, ben Erkan Akın. Bugünkü invicta modelimiz 6948 kodlu bir Bolt bayan model. 6948 fakat uniq diye geçiyor. Invicta'nın şu anki sitesinde. Şöyle iki tane belgesi var. Bir tane sarı sınır bezi. Şimdi bu saatimiz normalde beyaz kordonlu. Fakat invicta başka parçalar koyulabilir diyor. Bakın içi sedefli. 200 metrelik bir su geçirmezliğe sahip. Camı safir katkılı Flame Fusion kristal. Mekanizma Swiss Made. ISA 8172 220 diye geçiyor. Hatta şöyle göstereyim. Bakın mekanizmayı. Şimdi bu uniq diye geçiyor. Yani normal 6948 değil bu. Bakın normalde satışında böyle gösteriyor. Beyaz kordonlu bir model. 6948. Fakat bakın unique Anthology diyor. Görüyor musunuz? Şurada şey diyor. May not look exactly like the image diyor. Yani fotoğraftakine tam benzemeyebilir diyor. Çünkü bunlar hani yeni modeller değiller. Eski modeller. Bunların bazı parçaları mesela işte kordonlarını vesaire işte değiştirip o şekilde satıyorlar sanırım. Çünkü şu an invicta her saatine Swiss Made ibaresini koyamıyor. Bakın şurada Swiss Made yazıyor. Hatta mekanizmaya bakalım. Kronometre şimdi çalışmaya başladı. Bakın. Durduruyorum ve sıfırlamak için de sağ alttakine basıyorum. Bakın. Yavaş yavaş gidiyor. Ve şimdi sıfırlanacak. Evet. Bu şekilde.
Evet, kons numarası vesaire her şey var. Gelin bir de ağırlığına bakalım. Hemen bitirelim. Ezan da başladı şimdi. 108,5 gram. Evet. 108,5 gramlık da bir ağırlığı var. İçi sedef kaplı. Bakın şöyle hafif yandan bakınca renkler değişiyor. Bu saatte böyle. Şimdi ezan başladı. <laughs> Videoyu bitirsem iyi olacak. Görüşmek üzere.